İzleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran bugün yine e, ilginç bir e, haberle karşı karşıyayız. E, Kayseri Yahyalı ilçesi Ulupınar Mahallesi'nde vatandaşlarımız e, çay ocağında doktor doktor muayene, doktorlar, aile hekimleri köyleri gezerek sağlık taraması yapıyorlar. Burada da e, sağlık evi olmaması nedeniyle caminin altındaki bir çay ocağının içerisinde hijyenik olmayan bir ortamda muayene oluyorlar. Doğru mu muhtarım? Yanımızda da e, mahalle muhtarımız Mehmet Saban arkadaşımız var. E, buradan yine muayene olmaya mı geldi nine?
İşte he. Alıyor yazdırmaya geldim muayene.
İlaç yazdırmaya. Yaş kaç efendim? Yaşı biliyor mu? seksen beş yaşında var sayın izleyiciler. Ninemiz. E, hanımefendi muayene olmaya mı geldi? İsim ne efendim?
Gel abla gel.
Hatice Zeytin. Evet. Teyze.
Tansiyon ölçtüreceğim ben, tansiyon hastası.
Tansiyon ölçtürmeye geldi. Mu devamlı muayeneyi burada mı oluyorsun?
He he, burada.
Sağlık evi istiyor musun efendim? Sağlık evi.
Öncelikle sağlık isterim. Demek Sağlık ocağı ister, hiçbir şey istemiyorum.
Önce sağlık evi. Evet. Evet sayın izleyiciler, siz de görüyorsunuz. Muhammed Bey, çay ocağında bir gösterir misin?
Sağlık ocağı istemek işte
Evet Muhammed Bey, yakından alın ninemi. Evet. Evet nine. Konuş şimdi. Ne istiyorsun?
İşte işte sağlık ocağı istiyor. Hemen buraya elip muayene olmanın.
Değil mi efendim? Yani hijyenik olmayan bir ortamda halk sağlığı yapılıyor sayın izleyiciler. Biz mutlaka buranın nüfusu ne kadardı muhtarım? dokuz yüz altmış nüfuslu bir yer sayın izleyiciler. Ee, daha önce AK Parti Doktor Milletvekili Muzaffer Yurttaş'la röportaj yapmıştık. Burada nüfusu baz aldıklarını belirtmişti. Nüfusu beş yüz olan yerlere ve merkeze uzak olan köylere sağlık evi yapılması konusunda karar aldıklarını belirtmişti. Ee, yani bu kriterlere uyulduğunu belirtmişti. Ancak burada dokuz yüz altmış nüfus var. Ee, ilçe merkezine de yetmiş kilometre mesafede, seksen beş kilometre, seksen beş kilometre Toroslar en tepesi, en tepesindeki e, mahallede, burası köydü, mahalle oldu. Sağlık evi yok, sağlıksız, hijyenik olmayan bir ortamda vatandaşlarımız gördüğünüz gibi muayene oluyor. E, buradan İl Sağlık Müdürlüğü'nü göreve davet ediyorum. Ben araştırmacı gazeteci olarak mutlaka buraya bir sağlık evi yapılmasını istiyoruz. Teşekkür.